Bir İzmirli olarak kışı hiçbir zaman tam anlamıyla tecrübe edememiştim. Ta ki Ankara'ya okumak için gelene kadar. Buraya ilk geldiğimde kışa karşı hiç donanımlı da değildim açıkçası. Hayatında hiç eldiven takmaya ihtiyaç duymamış, kaban nedir bilmeyen biriydim. Geçtiğimiz günlerde fotoğraf çekmeye çıktım. Sonrasında fark ettim ki kış aslında zorlu bir mevsim ve fotoğraf çekme tarzım, hareketlerim olsun kışın oldukça değişiyor. Neleri farklı yapıyorum kışın fotoğraf çekerken sizlerle de paylaşayım istedim. Maalesef elimizde bulunan kameralar, bataryalar ve ekipmanlar kış mevsiminde performanslarında biraz düşüş yaşayabiliyor. Yani farklılık gösterebiliyorlar. Videonun sonunda da kış koşullarında kameranızı daha dikkatli ve verimli kullanmanız için bonus bir tavsiye de vereceğim. Videolarımı ilk defa izleyenler için ismim Samet Taygun Özbıçakçı. Bu kanalda daha çok paylaştığım içeriklerde video ve fotoğrafla ilgili çeşitli tavsiyeler, teknikler ve kamera ayarlarından bahsediyorum. Eğer içeriklerim sizlerin de ilginizi çekerse videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir numaradan başlayacak olursak özellikle kış aylarında fotoğraflarınızda genel pozlama ile ilgili bir takım problemler görebilirsiniz. Hepimiz kışı daha kapalı, yağmurlu, karlı günlerde geçirdiğimiz konusunda sanıyorum hemfikirdir. Tabii burada ülkemin güney kesimlerinde yaşamakta olan güzide insanları hariç tutuyorum. Burada pozlama telafisi kullanırken bir stop kadar yüksek pozlamanız bazı durumlarda gerekebilir. Burada aslında bütün olan biten şu: kamera yukarıya bakıyor ve bulutlar oldukça parlak. Aşağıya bakıyor, zeminde kar var ve oldukça parlak. Genel olarak pozlamayı azaltarak bu dengesizliği kendi içerisinde düzeltmeye çalışıyor. Kar fotoğraflarken renklerin eğer gri çıkmasını çok merak ediyorsanız da sebebi tamamen bu. O yüzden karlı fotoğraflarda yüksek pozlamak, en azından bir stop kadar yüksek pozlamak sizlerin de işini kolaylaştıracaktır. Şimdi konu burada soğuk olunca ister istemez lahana gibi giyinmek zorunda kalanlarımız da elbet oluyordur. Hani malum üşüyorsunuzdur. Soğuğa karşı kalın giyin diyenler de evet, çözümü oldukça basit, farkındayım. Fakat kameranın üzerindeki birçok tuşa basmak bu sefer de oldukça zorlaşmaya başlıyor. O yüzden ben kış aylarında biraz daha basit kamera ayarlarına gitmenizi öneriyorum. Örneğin ben kışın özellikle zone focus olarak da bilinen kameranın belirli bir alanına odaklandığımız çekim modunu, daha doğrusu otofokus modunu kullanmayı tercih ediyorum. Malum hani eğer tek nokta burada tercihinde bulunursam tek bir odak noktası kullandığımız zaman kamerada odak noktalarıyla aşırı ilgilenmek zorunda kalıyoruz. Yani kullandığım kamerada dört yüz on yedi tane odak noktası var. Size tavsiyem ise bu noktada büyük bir alanı seçmeniz. Böylece odağınızı sürekli değiştirmeniz gerekmeyecektir. üç numaraya gelecek olursak ya da şöyle gelecek olursak odak kitleme ve yeniden kadrajlamadan bahsedeceğim özellikle. Çünkü malum otofokusla biraz ilgili bu aslında. Diyelim ki güzel bir sokak gördünüz ve zamanınız var. Odaklanmanızı yapıp kameranızın arkasında bulunan A F L yani A F lock tuşu ile odak kitlemenizi kullanabilirsiniz. Bu tuşa siz basılı tuttukça kameranız tekrar odaklama yapmayacak, en son odakladığı noktayı koruyacaktır. Peki ya kadrajınızdan çok memnun değilseniz? Bu sefer de yeniden kadrajlama yaparak kompozisyonunuzu daha çok istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz.
Bu özellikle D S L R kullanıcılarının bilmesi ve aktif olarak kullanması gereken de bir teknik. Çünkü D S L R kameralarda odak noktaları genelde sensörün tamamını kaplamaz. Hatta hatırlarsınız belki belirli bir kısmını sadece kaplar ve kenarlarında bulunan kişi ve nesneler odaklama ekranınıza dahil olmaz. Bu yüzden kameranızla önce onları bir noktada odaklamalı ve odaklamayı yaptıktan sonra kadrajınızı tekrardan oluşturmalısınız. Aynasız kameralarda ise bütün ekranda zaten odaklama noktaları olduğu için bu problem çok büyük bir dert değil. dört numaraya gelecek olursak, eğer manuel modda çekim yapmayı pek sevmiyorsanız, çekimlerinizde hareket hızı çok önemli değilse diyafram öncelikli modda, yani A modunda çekim yapmanız da gene işleri kolaylaştırıyor. Zaten doğal olarak herkesin çok temkinli ve yavaş hareket ettiği bir ortamda enstantaneniz aşırı yüksek olmak zorunda da değil bence. Ama gene belirttiğim gibi beyaz renklerin gri gibi görünmemesine özellikle dikkat etmelisiniz. Ve tabii ki hareketi çekiyorsanız da yüksek bir enstantane kullanmanız gerekiyor. beş numaraya geldiğimiz zamansa güneşten daha çok faydalanmanızı öneririm. Çünkü yaz mevsiminin aksine güneş ışınları kışın tam da böyle dik bir açıyla gelmiyor bize. Gün boyunca ışık fotoğraf için çoğunlukla daha uygun açılarla gelecektir. Ve size birçok fırsat da sağlayacak. Özellikle yaz aylarında göremediğiniz ışık hareketlerini kış aylarında görebiliyorsunuz. Mesela güzel bir nokta bulun ve onu farklı açılardan fotoğraflamayı deneyin. Burada bazen ışığın geldiği açıya göre sıkıcı olduğunu düşündüğünüz bir sahneyi birden çok canlı bir şekilde bulabilirsiniz. O yüzden aslında mekan içerisinde, yani yer içerisinde biraz vakit geçirmekte de oldukça fayda var. Mesela bir binanın veya evin fotoğrafını çekmek istiyorsunuz. İlk olarak ışığın nereden geldiğini tam olarak bir saptamaya çalışmanız lazım ve binayı nasıl etkilediğini kontrol etmelisiniz. Sonra kendinizi binanın gölgeli tarafına konumlandırırsanız fotoğrafınız sanki üç boyutluymuş gibi algılanacaktır. Bunu özellikle filmlerde de çok kullanıldığından bahsetmiştim. altı numaraya geldiğimiz zamansa kış ayları minimalizmi denemek için gerçekten muazzam bir zaman. Özellikle karların zemini iyice kapladığı bir ortamda yaşıyorsanız, ki Ankara'da bu her zaman olmuyor, şehrin kalabalığından biraz bunaldığınızda doğaya giderseniz o beyazlığın içerisinde yakalayabileceğiniz şahane kareler de bulabiliyorsunuz. Özellikle ben kış aylarında beyaz ve yeşilin, beyaz ve kırmızının ya da turuncunun tonlarını çok güzel bir kontrast oluşturduğundan çok aramaya çalışıyorum. Yani ne yapsam hangi sahnede o tarz tonları ve renkleri bulmaya çalışıyorum. Birazcık kontrastla bile bu tarz fotoğraflar çok daha hoş gözükebiliyor çünkü. Fakat diyelim ki bulunduğunuz ortam çok da bu renkleri barındırmıyor. Bunun yerine karların içerisinden çıkabilmiş çitlere, direklere, ağaçlara, fenerlere ya da kendi başına izole duran evlerle bile muhteşem fotoğraflar ortaya çıkartabilirsiniz. Kış ayları benim keşke büyük şehirde yaşamasam dediğim zamanlar aslında. O yüzden böyle bir imkanınız varsa yaşadığınız bölgede çıkıp gezip bu tarz sahneler bulabiliyorsanız boşa harcamayın derim. Ve bonus tavsiyeme gelirsek, lityum bataryaların soğukta performansının düştüğünü belki sizler de duymuşsunuzdur. Fakat ne kadar düştüğünü biliyor musunuz?
Mesela kamera modellerinin bataryaları çanta içerisinde durmasına rağmen soğuktan ötürü bile performans kaybedebiliyor kışın. Yani normalde altı yüz elli kare çekmesi gereken bataryanın sadece dört yüz dört yüz elli kare çektiğine ben şahit oldum. Bu arada buna powerbankleriniz de dahil. Eğer bu tarz bataryaları yalıtımlı kılıflarda ya da vücudunuza yakın bir şekilde saklarsanız performanslarını ciddi ölçüde de koruyabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Ve bundan bahsederken aklıma şu da geldi ki aşırı soğukta çekim yaptıktan sonra kameranızı çantanıza hemen koyuyorsanız eve girer girmez bütün ekipmanları hemen çıkartmamaya özen gösterin. Çünkü dışarıyla içeri arasındaki sıcak farklılığından dolayı ekipmanları çıkarttığınızda hemen bir nem oluşmasına sebep vereceksiniz. Bu nem hem çantada oluşacak hem de ekipmanlarınızda oluşacak. Her ne kadar ufak bir ihtimal olsa da bu gibi durumlar veya nemden kaynaklı ekipmanlarınız hasar da görebilir. Elbette kışta çekim yapmakla ilgili başka ipuçları ve tartışılacak şeyler de var. Ancak ben şimdilik burada durmaya karar veriyorum. Bu videoda daha çok kışın fotoğrafçılık için nasıl ayar yapılacağı ve yaratıcı olarak neler yapabileceğiniz üzerine biraz odaklanmak istedim. Ancak genel kamera ayarlarımla ilgili de bilgi almak istiyorsanız da bu videoyu izleyerek de kanalı takip etmeye devam edebilirsiniz.